Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi yemek saatimiz, saat yine on iki kırk bir yaptık. Benim ofisim, tabii çok fazla kullanmıyorum açıkçası söylemek gerekirse. Yani önümüzdeki aylarda sanırım oradaki dükkanı kapatıp tamamen buraya geçeceğiz diye konuşuyoruz. Bakalım Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin. Masacığım, bilgisayarım en sevdiğim. Her neyse, <clears throat> ya geçen gün şuradaki kasanın şu demirine, şuna nasıl çarptım bilmiyorum. Şu pantolonumu yırttım. Bakın burası da hala yara. Geçen hafta başardım bunu. Tabii ki olmazsa olmazım Mustafa Kemal Atatürk'üm. Burada böyle bir teraryumum var arkadaşlar. Bir müşterimizden hediye geldi ama şirketin bütün bayanlarına geldi. Şu zaten benim evde de var bu. Şöyle bir köpeciğimiz var. Arkadaşlar bunlar yurt dışından geliyor. beş boyutlu. Bakın böyle beş boyutlu resimler. Bunlar zaten ilk böyle bu şirkete geldiğimde Kevser ablamın doğum günü hediyesiydi bana. Burada da bir prenses var bakın. Ay yapma öyle hareketler.
Annemin adı Hatice. Netice de değil Hatice. Ben yanında gördüm Hatice.
O ne ya? Söyleyemedin de. İşte arkadaşlar burada çiçeklerimiz. Şimdi buradaki arkadaşların hepsi. Şuraya da yeni bir arkadaşımız geldi, Emre Bey. Buradaki arkadaşlarımızın hepsi. Buradaki arkadaşlarımızın hepsi şu anda yemekte. Aşağıda bak. Şuradaki odada. Burası toplantı odamız. Daha önce de göstermiştim defalarca size. Burası firma sahibimizin odası. Kendisi şu anda Amerika'da, yurt dışında yani.
Arkadaşlar bir de ben size bir şey göstermek istiyorum.
Böyle.
Bu da bir şey koyup
Anneciğim dokunma. Anneciğim yok, onlar kırık. Onlar Çin vazoları. Dokunma. Kırılmış zaten taşınırken. Şu Hakan Bey'in daha önce de göstermiştim yatı.
ben de Hakan. Merhaba var. Ben Hakan mı?
Böyle. Anneciğim şımarma. Derincim. Derin. Şımarıyorsun. Vallahi öyle. Evet. Şimdi aşağı indim öbür tarafa.
Anneciğim.
Anneciğim sus.
Bu arada
Perso- şey, müşteri geldi. Arkadaşlar bakın burası teknik servisimiz.
arkadaşlar şimdi
Teknik bölüm burası.
ben size hemen göstereyim oturup.
Neyini göstereceksin oturup?
Bana bunu badana boya yapıyor.
Hayır, öyle şeyleri hiç ellerini sürmüyorsun. Badanı boya yapmıyorsun. Bu kartları tamir ediyor.
İyi. Bir milyon tane insan soruyor.
Evet arkadaşlar, baksanıza ne kadar çok
Anne abilerim yoğurt yedi. Onlar ne yoğurdu?
böğürtlenli yoğurt. Danone alayım sana bugün.
Ama
Olur, alırım anneciğim, canın çektiyse. Sağ, bizim şirkette Salihler var satış bölümünde. Onlar kendilerini Danone'nin büyük yoğurtlarından almışlar da. Derin de onları görmüş. Tabii ondan istiyor. Burası bakın tam şu yol, insanların şu geldiği yolda e, salı pazarı kuruluyor arkadaşlar. Ok Meydanı'nda.
o peynir şaka kahvesi.
Yok, Şarkı değil kızım burası. Halil Rıfat Paşa.
Anne bakayım oraya bir çıkar mısın oradan?
Güzel konuşur musun? Özenti gibi konuşma.
Tamam anneciğim.
Şurası tam. Bak şu yol.
Evet, şey yap.
Şu ablanın geldiği yol bak. Bir abla gidiyor, bir abla geliyor ya. Bak ha, orası bak burası. Aynen. Caminin yolu. Evet bebeğim. Gel hadi kızım. Gel. Bak burası çok yüksek.
O arkadaşlar orada e, komşu var.
Ben korkuyorum. Evet, burası yemek bölümümüz. Şu kısım. Burası da bayağı pis.
Anne burası da bayağı pis.
Anneciğim burası teknik servis. Sürekli bir şeyler yapıyorlar. Pis olması normal.
Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim.
Burada te- şey kameralar test ediliyor arkadaşlar.
<laughs> Annemi görüyor musunuz?
Evet. Seni de görüyorlar.
Nereye görüyorlar?
Ha. Ay omuzum çok kötü tutulmuş. Her yer koliler bilmem neler. Şöyle şurası depo.
Arkadaşlar gelin her yere.
Anneciğim şımarma. Şımarma kızım.
Bu da böyle.
Arkadaşlar bakın bunlar bizim kayıt cihazlarımız.
Bunlar.
Şuna hemen bakayım kaçtı? iki, dört, altı, sekiz, on, on altılı.
Bir, on altılar. Arkadaşlar bir de bu, bunlar da böyle şeyler arkadaşlar.
Burada kablolarımız var.
Böyle ne?
Bakın burada on altılı kayıt cihazlarımız var. Burada dokuzlu kayıt cihazlarımız var.
Bunlar da arkadaş.
Bunlar yine on altılı.
Bunlar da arkadaşlar kablo.
Bunlar kablolarımız. Hayır kaldırma, çok ağır.
Arkadaşlar bunlar da kameralarımız.
iki yüz elli metre bunlar. Evet bunlar kameralarımız. Tabii şimdi e, yeni boardlarımız geldi. Yeni kameralarımız da gelecek arkadaşlar.
Bunlar da böyle şeyler aşkına.
Arkadaş tamam anneciğim bir susar mısın? Kayıt cihazı, kamera, güvenlik sistemleriyle alakalı iş yapan kişiler isterlerse e, YouTube kanalımdan e, aşağıya yazıp işte fiyat bilgisiydi vesaire bilgi alabilirler. Her türlü yardımcı olabiliriz. Teşekkürler.
Sonunda.
Ayakkabıma bir şey girdi.
Derin bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Gel böyle. Burada zamanın nasıl geçiyor?
Çok güzel.
Ama benimki çok yorucu geçiyor. Onu ne yapacağız?
Ben de sen çalışıyorsun.
Ama sadece çalışmaktan dolayı yorulmuyorum ki. Sen de yoruyorsun ya beni.
Evet.